Şimdi bir geliştirme tamamladım. Onu sizinle bakayım. Geliştirmeyi bilmeyen arkadaşlar var. Birkaç soru geldi. Geliştirmeler. Bunu mutlaka kullanın. Yani özellikle takım yapmaya çalışanlar kullansın. Bakın şimdi gördüğünüz üzere Golaza görevi. Ben buna 100.000 coin verdim bu arada. Anderson Talisca bu işe başladığında 90'dı sanırım. Evet. 92 oldu. Sana görevler veriyor okuyabildiğin gibi. İşte aktif geliştirme bu oyuncunun ilk 11'de olduğu 3 maç yap diyor. Aynı zamanda bu 3'ten ikisini kazan diyor işte. Sana üstte karşısında vereceklerini veriyor. Talisca'ya 20 verdi. Talisca'nın şutu şu an gördüğünüz üzere 99 sahada görebilirsiniz. Bu da bizim bu çaylak çocuk Mercan. Bu da 74 gümüş karttı. Şu an 80'e kadar geldi. Şimdi mesela gelişimini alacağız bunu. Siz de izleyin bak. 72. 72'den önce ben bir geliştirme daha yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam yani. Bayağı düşük seviye bir kart. İşte 80 sol bek oldu bak, hız 92 gördüğünüz üzere. Şu an kart iş yapıyor yani. Son 1'e de girer bu adam. Talisca'nın da bak geliştirmesini alıyorum. 90'mış ama 90 daha önceden oldu. 92. Hız 89, şut 99. Yani her yerden vur kaleye abi. Sadece kaleye vur. Bak bu metodu kullanırsanız şey oluyor. Bunu da yanlışlıkla oyunun başında yapmıştım. Öyle kaldı duruyor hala. Bilginize arkadaşlar, geliştirme budur. <laughs> İyi günler.